Merhaba gençler. Şimdi bugünkü konumuz Mendel ilkeleri. Ee, zaten kalıtımın kurucusu Gregor Mendel biliyorsunuz. Ee, şimdi Mendel'in ilkelerinden bahsedeceğiz ve kalıtım olayında çaprazlamalarla devam edeceğiz. Bir bireyde, bir bireydeki karakterlerin belirlenmesinde birbirinin aynısı ya da farklı bir çift alelgen bulunur. Şimdi alelgenden kastımız ne? Bir anneden, işte biri babadan gelen genlerden bahsediyoruz. Veya işte biri anneden, biri babadan gelen genlere biz ne diyoruz? Alelgen çifti diyoruz. Bir özellik bakımından farklı iki arı döl. Arı döl deyince saf döl, yani e, homozigot olan dölü anlayacağız. Çaprazlanırsa F bir dölündeki bireylerin hepsi birbirine benzer. Buna biz Mendel'in benzerlik yasası diyoruz. Şunu demek istiyor. Homozigot büyük A büyük A baskın bir karakterle homozigot küçük a küçük a'yı çaprazladığımızda F bir dediğimiz oğul döllerin hepsi büyük A küçük a çıkar. İşte büyük A küçük a büyük A küçük a büyük A küçük a büyük A küçük a dörtte dört oranında F bir dölünün tamamı büyük A küçük A'dır. Ve biz buna Mendel'in benzerlik yasası diyoruz. İkinci bir yasamız ayrılma ilkesi. Şimdi bir çift genden her biri eşit olasılıkla birbirinden ayrılarak farklı gametlere geçerler. Yani oluşan gametler her alel çiftinden sadece bir geni taşır. Biz buna ne diyoruz? Ayrılma ilkesi diyoruz. Şimdi bunun örneğini de aynı şu şekilde. Bunu da şema üzerinde gösterelim. İşte bir anneden biri babadan gelen yani büyük A ve küçük A genleri var. Bunlar başlangıçta iki N kromozom, yani bir eşey ana hücresinde bulunan genler mayoz geçiriyorlar ve mayozda ne yapacaklar? N kromozom haline gelecekler ve gametlere dağılacaklar. Şimdi biri büyük A'ydı, biri küçük A'ydı. Gametin birine büyük A, gametin diğerine de ne geliyor? Küçük A geliyor. Biz buna ne diyoruz? Ayrılma ilkesi diyoruz. Mendel'in üçüncü ilkesi bağımsız dağılım ilkesidir. Burada ne oluyor? Melezlerin kendi aralarında çaprazlanması sonucu. Şimdi melezlikten kasıt şu: büyük A, küçük A. İşte büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, büyük D, küçük D vesaire. Melezlerin kendi aralarında çaprazlaması ile belirli özelliklerin önceden tahmin edilen oranlarda ortaya çıkması, gametlerin rastgele birleşmesiyle ilgilidir. Biz buna ne diyoruz? Bağımsız dağılım ilkesi diyoruz arkadaşlar.
Şimdi Mendel yasaları belirtilen özelliklerin genlerinin bağımsız olması durumunda geçerli olacak. Mendel yasalarında daha önce gördüğümüz konulardaki bağlı gen, işte crossing over, ne bileyim eş baskınlık, çok allellik gibi durumlar bulunmayacak Mendel yasalarında. Şimdi Mendel'le ilgili biz hep çaprazlamalardan bahsedeceğiz. Monohibrit, dihibrit, trihibrit ya da polihibrit çaprazlamalar diyeceğiz. Çaprazlamalar neymiş hatırlayalım. Ata canlılardan gelen gametlerin nasıl birleştirildiğinin gösterilmesine biz ne diyoruz? Çaprazlama diyoruz. Çaprazlamalarda ata canlılara parentel kelimesinin ilk harfi olan P ile gösteriyoruz. E, meydana gelen gametleri G ile gösteriyoruz. Çaprazlama sonucu oluşan yavruları da filial anlamında F ile göstereceğiz. F bir ilk çaprazlama sonucu oluşan bireyler olacak. F iki ise ikinci çaprazlama sonucunda oluşan bireyleri gösterecek. Yani F birde ortaya çıkan bireyleri kendi aralarında çaprazladığımız zaman da neyi elde edeceğiz? F ikiyi elde edeceğiz. Yani ikinci soyu elde edeceğiz. Tek özellik bakımından farklı iki arı dölün çaprazlanmasına bakalım nasılmış. Tek özellik olacak ve iki tane arı döl olacak. Şimdi bezelyelerde mor çiçek ve beyaz çiçek kavramları vardır. Bezelyelerde mor çiçek baskın karakterdir. Beyaz çiçek de çekinik karakterdir. P dediğimiz şey neydi? Atalarımızdı, parentel. Ee, mor çiçek büyük A büyük A arı döl dediği için. Beyaz çiçek küçük A küçük A arı döl dediği için. Bunlardan oluşabilecek gametler büyük A büyük A'dan tek bir gamet oluşur. Büyük A. Küçük A küçük A'dan da küçük A gameti oluşur. Biz F biri bulmak için büyük A ile küçük A'yı birleştiriyoruz. Sonucumuz çıktı. Büyük A küçük A. Büyük A küçük A'ya baskın olduğu için ve büyük A'da mor çiçeği temsil ettiği için F bir dölünün tamamı dörtte dört oranında nedir? Mor çiçektir arkadaşlar. Şimdi Mendel'in çaprazlamasından birincisi monohibrit çaprazlama. Nedir monohibrit? Mono zaten Latince'de tek anlamındadır. Bir karakter bakımından heterozigot olan iki bireyin çaprazlanmasına ben ne diyeceğim? Monohibrit çaprazlama diyeceğim. Örneğin işte büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı veya büyük B küçük B ile büyük B küçük B'yi çaprazlanmasına ne diyorum ben? Monohibrit çaprazlama diyorum. Bakıyorum tek bir karakter var, A karakteri. Bakıyorum bunlar heterozigot mu? Evet, heterozigot. Şimdi bir de kendileştirmeden bahsedeceğiz. Kendileştirme nedir? Aynı genotipte iki bireyin çaprazlanmasına biz kendileştirme diyoruz. Genotipleri aynı olan iki birey birbiriyle çaprazlanırsa bu olay nedir? Kendileştirmedir.
Yani kendi kendiyle çaprazlamadır. Örneğin e, büyük A küçük A çarpı büyük A küçük A. Gördüğümüz gibi aynı genotipte iki tane birey var. Bunlardan çıkan gametler bir tanesi büyük A, bir tanesi küçük A, bir tanesi büyük A, diğeri küçük A. Şimdi bunları çaprazlıyoruz ve neyi elde ediyoruz? Kendileştirdiğimiz için F iki dölünü elde ediyoruz. Büyük A, büyük A, birinci ile birinci, birinci ile ikinci, büyük A, küçük A, ikinci ile birinci, büyük A, küçük A. Her zaman büyük harf başa yazılır. Daha sonra küçük harf yazılır. Küçük A, küçük A. Bakın F iki dölünü çıkarttık. Şimdi F iki dölünü çıkarttıktan sonra mesela genotip ayrışım oranı, fenotip, fenotip çeşidi ya da fenotip ayrışım oranı veya genotip çeşidi sorularda karşınıza gelebilir. Genotip ayrışım oranına neyi anlatmak istiyor? F iki dölüne baktığımız zaman dört tane birey var. Bu dört tane bireyden bir tanesi büyük A, büyük A. Bakın yazdım. Bu dört tane bireyden iki tanesi, iki tanesi büyük A, küçük A. Dört tane bireyden bir tanesi küçük A, küçük A. Bakın yazdı. O zaman genotip ayrışım oranı bir, iki, birdir arkadaşlar. Genotip ayrışım oranlarına bakarken ikili harflere bakıyoruz. Bu harflerden çıkacak olan sonuca bakmıyoruz. Çünkü genotip diyor. Genotip çeşidini sorarsam genotip çeşidi kaç çeşit farklı kombinasyon var? Büyük A, büyük A, bir. Büyük A, küçük A. Bir de ne var? Küçük A, küçük A. Çeşit sorduğu için de bunu tek bir rakamla ifade ediyoruz. Kaç tane farklı kombinasyon var? üç. O zaman genotip çeşidi üçtür diyoruz. Fenotip çeşidi bu genotiplerden çıkan sonuçlardır. İşte büyük A, büyük A genotipinden çıkacak olan sonuç nedir? Küçük A'dır. Ve küçük, pardon büyük A'dır. Büyük A neyi temsil ediyordu? Yukarıda yaptığımız çaprazlamada mor çiçek. Büyük A küçük A'nın çapraz bir araya gelmesinden ortaya çıkacak olan sonuç nedir? Gene büyük A'dır. Büyük A küçük A'dan baskın karakter büyük A olduğu için büyük A'dır. Şimdi fenotip çeşidine baktığımız zaman e, burada kaç e, tane şey var? Mor var. Üç tane mor var. Ama bir mor, üç tane morum var. Küçük A ile küçük A yan yana geldiği zaman da bundan çıkacak olan sonuç nedir? Küçük A'dır. Yani beyaz çiçektir. Bir mor çiçek elde etmişim ben F ikide, bir de beyaz çiçek. Başka bir renk çiçek var mı? Yok. Yani bir, iki tane fenotip çeşidim var. Fenotip ayrışım oranına baktığımız zaman gene genotip ayrışım oranında olduğu gibi kaç tane mor çiçek? bir, iki, üç. üç tane mor. Bir tane de ne var? Beyaz var.
Örnek hemen bir küçük soru yapalım. Homozigot sarı tohumlu bezelye ile homozigot yeşil tohumlu bezelyelerin çaprazlanması sonucunda oluşan bezelyelerin fenotip ve genotip ayrışma oranları nedir diyor. Ve parantez içinde vermiş, sarı tohum baskın, yeşil tohum çekiniktir demiş. O zaman karakterleri harflerle ifade ederken ben sarı tohum baskın karakter olduğu için büyük S dedim, baş harfini aldım. Yeşil tohumda çekinik karakter olduğu için küçük S dedim. Siz bu harfleri değiştirebilirsiniz. Ben e, baskın olan karakterin baş harfinin özellikle sarıymış. O yüzden S dedim. Sen A da diyebilirsin, B de diyebilirsin, C de diyebilirsin. Önemli olan harflerin yazılışıdır. Şimdi homozigot iki tane karakter çaprazlanacak. Bir tanesi homozigot sarı olacak. Homozigot sarı demek iki harfinde büyük olması demek. Atalarımızdan biri bu. Homozigot yeşil demek de yeşil çekinik bir karakterdir. Atalardan biri de küçük s küçük s'ymiş. Bu genotiplerden çıkacak olan gametlere bakalım. Buradan büyük S, buradan küçük S gameti çıkar. İkisini çaprazladığımız zaman, yani birleştirdiğimiz zaman F bir dölümün dörtte dördü nedir? Büyük S, küçük S'dir. Şimdi fenotip ayrışım oranına bakalım. dört tane bireyin dördü de sarı. O zaman ben bu fenotip ayrışım oranına ne diyorum? dört diyorum. Başka bir şey yok. Genotip ayrışma oranına baktığımız zaman dört tane bireyin dördü de büyük S küçük S. Şuraya sarı diyelim, karıştırmayın. Fenotip çeşidine bakalım. dört tane bireyin dördü de sarı arkadaşlar. bir. Genotip çeşidine baktığımızda dört tane bireyin dördü de büyükse küçükse. Şunu tek S ile ifade ettim. Bu ne demek? Sarı arkadaşlar. Şimdi ikinci çaprazlamamız dihibrit çaprazlama. Di Latince'de iki demek. İki karakter bakımından heterozigot olan bireylere biz dihibrit diyoruz. Mendel arı döl sarı düz tohumlu bezelyeler ile arı döl yeşil buruşuk tohumlu bezelyeleri çaprazlayarak her iki karakter bakımından heterozigot olan dihibrit F bir dölünü elde etti. Bakın, arı döl sarı düz. Arı döl demek ne demek? Homozigot demek. Sarı ve düz. Burada kaç karakter var? İki. O zaman ben bu çaprazlamaya ne diyelim? Dihibrit çaprazlama diyorum. Atalardan biri arı döl sarı düz. Arı döl olduğu için büyük S, büyük S, sarı demek. Büyük D, büyük D de ne demek? Düz demek. Arı döl yeşil buruşuk. Homozigot yeşil olacak, homozigot buruşuk olacak diyor. Küçük S, küçük S, küçük D, küçük D. Bu da ikinci atamız. Biz bu ikisini çaprazladığımız zaman bunlardan çıkacak gametlere bakalım. Büyük S, büyük S'den çıkacak olan gamet S'dir. Büyük D, büyük D'den çıkacak olan gamet D'dir. Küçük S, küçük S'den çıkacak olan küçük S'dir.
Küçük d küçük d'den de çıkacak olan küçük d'dir. Gametleri çaprazladığımız zaman F bir dölü tamamıyla büyükse küçükse büyük D küçük d'dir. Yani yüzde yüz heterozigot sarı ve düzdür. Şimdi biz bu F bir dölünü yani büyükse küçükse büyük D küçük d'yi kendileştirdiğimizde şu ikisini çaprazladığımızda neyi elde ediyoruz? F iki dölünü elde ediyoruz. Bakın burada yaptık. Şimdi atalarımız bu ne? Benim F iki dölüm artık, yani bu kendileştirme. F birde elde ettiğimiz dörtte dört oranındaki e, genotipleri birbiriyle ne yapacağız? Çaprazlayacağız. Gametlere bakalım. Gametlerin kombinasyonunu oluştururken tamamen mantıkla yürütebilirsiniz. Şimdi büyük S büyük D ile bir, bir araya gelebilir gamette. Büyük S küçük D ile bir araya gelebilir gamette. Küçük S büyük D ile, küçük S küçük D ile bir araya gelebilir. Diğer atamızla birinci atamızla aynı olduğu için işte bununla bu bir araya gelebilir. Veya bununla bu bir araya gelebilir. Veya bununla bu bir araya gelebilir. Veya bununla bu bir araya gelebilir. Gametlerimizi bu şekilde oluşturabiliriz. Şimdi bu gametlerin tabii ki ne yapılması gerekiyor? Çaprazlanması gerekiyor. İşte yaptığımız klasik çaprazlama monohibritte yaptığımız gibi yaparsak olay çok karışabilir. O yüzden F iki dölünü biz nerede? Punnett karesi dediğimiz karede gösteriyoruz arkadaşlar. Şimdi Punnett karesinde yatay ve dikey sütunlar var. Dişi birey, atanın biri, şurada diğer atamın gametleri. Birinci atamın gametlerini dikey olarak sütuna yazdım. İkinci atamın gametlerini de yatay olarak. Yani şunları buraya ne yaptım arkadaşlar? Aktardım. Çaprazlamada böyle uzun uzun çizgiler çizip bir sayfa yapacağıma bir karenin içerisinde daha düzenli olarak birleştireceğim. Şimdi şu atamızdan gelen bu gametle bu atamızdan gelen bu gameti birleştiriyoruz. Ve nereye yazıyoruz? Birinci kutuya yazıyoruz. Büyük S, büyük S, büyük D, büyük D. Burası bitti arkadaşlar. Sonra iki, ikinci gamete geçiyoruz. Birinci gametle bu sefer neyi çaprazlıyoruz arkadaşlar? İkinci gameti çaprazlıyoruz. Büyük S, büyük S, büyük D, küçük D alttaki kutucuğa yazıyoruz. Daha sonra bununla neyi çaprazlıyoruz? Üçüncü bunu çaprazlıyoruz. Büyük S, küçük S, büyük D, büyük D alttaki kutucuğa yazıyoruz. Daha sonra bununla neyi çaprazlıyoruz? Bunu çaprazlıyoruz. Büyük S, küçük S, büyük D, küçük D. Umarım yazılımı anlamışsınızdır.
Şimdi şu gametin diğer atanın dört gametiyle birleşimini nereye yazdık? Buraya yazdık. Altı ne geldi sıra? İkinci gamete geldi. Gene yukarıda yaptığımız gibi şu gametle şu dört tane gameti birleştirip alttaki ne yapıyoruz? Sütuna yazıyoruz. Büyük S, büyük S, büyük, büyük D, küçük D. Her zaman dedim ki büyük harf öne yazılır. Bununla sonra neyi birleştireceğim? Bunu birleştirip buraya yazacağım. Büyük S, büyük S, küçük D, küçük D. Büyük S, küçük S, büyük D, küçük D yazdım. Büyük S, küçük S, küçük D, küçük D yazdım. Onu da bitirdim. Artık bu şekilde sırayla bununla şu dört gameti birleştirip bunun hizasındaki olan yatay yere yazıyorum. Bununla yukarıdaki gametleri birleştirip yatay olarak sırasıyla yapıyorum. Bununla bu buraya yazılıyor. Bununla bu buraya yazılıyor. Bu, bu bununla birleşiyor. Bununla bu birleşip buraya yazılıyor. Gördüğümüz gibi hesapladığımızda dörde dört, dört kere dört çarpı dört, on altı çeşit gameti biz ne yaptık arkadaşlar? Bulduk. Dihibrit çaprazlamada sonucunda F iki dölünde Punnett karesinde bu gördük ki ikinci F ikide on altı çeşit ben ne elde ediyorum? Gamete elde ediyorum. Bu ne? F iki.